Biz jandarmamıza çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir özveriyle ilçemizdeki turizm alanları güvenli bir şekilde gezebilirler. Çünkü jandarmamız 7/24 burada devriyesini atıyor, sürekli kontroller yapıyor ve özveriyle çalışıyor. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Buranın ilk yerleşik halkı Hattilerdir. Daha sonra Hititler, Hititlerden sonra Frikler, Romalılar, Bizanslar ve en son Osmanlı'nın yaşamış olduğu bir kültür merkezinden bahsediyoruz.
Cumhuriyet kurulduktan sonra ilk UNESCO listesine giren ilk 3 yerden bir tanesi de Hattuşa.
Hititlerin, medeniyetin başladığı yerlerden biri burası.
Jandarma arkadaşlar da yeterince yardımcı oldular burada bana.
Alan yok burada. İnsanlar hayvancılıkla uğraşmıyor.
Nereleri nasıl gezmem gerektiğini, nerelerde ne olduğunu anlattılar, bilgi verdiler.
Zaman hayvanların da bir Burayla birleştiği için hayvanlar aslında o yüzden biraz da engel. Evet, kesinlikle.